Şerif dayı, kısaca seni tanıyabilir miyiz? Şerif dayı kimdir? Kaç yılında doğdu? Nerede doğdu? Bugüne kadar ne işler yaptı? Biraz anlatır mısın?
Ne bileyim, hayat geldi geçti. 1945 yılında 11. ayın 26 Pazar günü dünyaya gelmişim.
Taşkıran köyünde.
Taşkıran köyünde, evet.
Nerede? Burada mı? Sepekara'da mı?
Burada Cennet Mahallesi, Taşköprü Mahallesi yeni ismiyle.
Cennet Evet.
Şerifoğlu sülalesinden dedemin dedesinin ismi Şerif, sülaleye de Şerifoğulları diye hitap edilir.
Evet. Dedenizin ismi ne?
Benim dedemin ismi Ahmet.
Ahmet Şerifoğlu.
O sadece Ahmet.
Ahmet.
Şerif dede çok eksi.
Evet.
Evet.
Babanızın ismi?
Hüseyin.
Hüseyin Şerifoğlu.
Evet, Hüseyin Şerifoğlu.
Evet.
Rahmetli abim, Allah rahmet eylesin, benden 3 sene büyüktü. O 1942 8. ayın 10'u. Pazartesi günü dünyaya gelmiş. Rahmetli babam köyün tarihçesini tamamen tutmuştur. Nerede büyük afat olmuş, nerede göç olmuş, kim ne zaman vefat etmiş. Her konularda böyle güzel not tuttuğu için ben de bu tarihleri oradan hatırlıyorum.
O notlardan hatırlıyorsun.
Alıyorum, evet.
Peki o defter duruyor mu?
O defterler yangında yandı. Yani birkaç tane defteri doluydu yani.
Yangında. Evet. Aslında iyi bir arşivmiş ama yanmış.
Evet. Çok süperdi, süper.
Evet.
Tam, evet, esas arşivdi.
Kaç kardeşsiniz?
Biz 7 kardeşiz.
Evet.
5 tane ablam var. En küçüğü benim.
En küçük sizsiniz.
Evet. Benden bir yukarıda gene
Peki.
Az demlik tökmedi ha.
abim.
Evet.
7 kardeşiz.
Ha buna da tök biraz kızgın dursun.
2 ablam şu anda hayatta.
Hı hı.
Bir de ben hayattayım.
Ya bırak.
Evet.
Misafire çay kalmaz.
Peki kaç yılında ilkokulu bitirdik?
Elimi yakacağım oraya armutlarını.
Ondan sonra
59-60 mezunuyum ilkokulu.
Az damlat yeter ya.
nerede bitirdiniz?
Sarıgöl'de
Tamam yeter bu.
Sarıgöl'de.
bitirdim. İlkokulda epey başarılıydım ama rahmetli abim okula gidince Bursa'da sonra Konya'ya geçti.
Eyüp zaten içmiyor. Son çayını içti.
Yüksek İslam Enstitüsü'nü orada bitirdi.
Sevme çayı.
Ayran.
Sizlere ömür
Hafızlık yaptı.
Ha dur bak içmiyor.
annem, ben 12 yaşındayken annem vefat etti.
İç ya, ona bakma sen ya.
İçmez derim içmez. Ben biliyorum da onu.
Evde kimse yok.
Ya o
Bir babam bir ben kaldık. Ben daha okula gidemedim yani.
<laughs>
Ama okumayı da çok arzu ederdim.
Evet.
Tüm okuyan insanları, tahsilli olanları çok severim. Tahsil olsun, bir üniversite mezunu ol da isterse dağlarda çobanlık yap yani.
Evet.
Yeter ki.
Peki ilkokuldan sonra Şerif dayı meslek ne oldu? Ne iş yaptık?
İlkokuldan sonra 2 yıl inşaatlarda çalıştım. Ondan sonra ehliyet almıştım şoförlük olarak. Amcaoğlu bir kamyon aldı Mehmet.
Onun arabasında çalıştık. Ondan sonra işte rahmetli abim Gümüşhane'de görev yaparken Şubat tatiline gelmişti. Dedi ya madem ehliyet aldın sana bir araba alalım dedi.
Evet.
Allah razı olsun, mekamı cennet olsun. Gittik İstanbul'dan 1973'te Şubat ayının 16'sında buraya geldik. Bir Ford minibüs aldık geldik. Allah'ıma hamdolsun bir zorlukla karşılaşmadan 22-23 sene işte minibüsçülük yaptım.
Köyde minibüsçülük yaptınız. Buradan Yusufeli'ne, Erzurum'a.
Erzurum'a çalışırdık. Bir dönem Yusufeli Artvin çalıştım. 1,5-2 sene.
Hı hı.
Ondan sonra da artık biz de yaşlandıkça servis araçları çoğaldı.
Hı hı.
Köyden Yusufeli, Yusufeli köy olarak çalıştık. Öyle hayat geldi geçti.
Buradan ne zaman göç ettik Bursa'ya?
Buradan 1993'ün 11. ayının 26'sında Bursa'ya göç gittim.
Evet, tarihler çok net.
Evet.
<laughs> Peki Bursa'da neler yaptık?
Öyle bir.
Emeklilik mi?
Bursa'da hiçbir işle meşgul olamadım.
Hı hı.
Ufağını az gördük. Büyüğüne kavuşamadık.
Evet.
Öyle biraz zaman geldi geçti. Sonra sağ olsun yeğenim Osman Eğri ile biraz inşaatlarda az bir şey uğraştık. Zaten 97'de emekli oldum.
Hı hı.
1997'de emekli oldum. Emekli olduktan sonra yazın 5-6 ay köyde, diğeri Bursa'da böyle hayat gelip geçiyor.
Evet.
Çaycı.
Egri Ahmet dayının evinin çardağındayız şu anda.
Ha bu ormanda çek, bu yana dön biraz.
Akşam çayı içiyoruz.
Arada bir dön bu yana, o konuşsun gene de.
Osman abi ev sahibimiz en sağda. Alaaddin Baltacı karşıda.
Bu ev sahibi. Ben kurbanla onu halletti.
<laughs> Evet.
Hoş geldiniz.
Osman abi sen neler yapıyorsun?
Allah beni hiç konuşturma ya.
Evet.
Hiç konuşamayacağım.
Konuş, konuş ulan.
Yazları geliyor musun?
Ne iş yaparsın, ne edersin?
Yok yok beni
Bursa'ya ne zaman gidiyorsun?
Yazları köye geliyorsun herhalde.
ya yazları geliyorum tabii ki ya.
Bir şey konuştum ama eğer
Evet. Bursa'da
Oo, çok şahane konuşuyor.
Bursa'da da işte
inşaat işleri,
Aynı Cumhurbaşkanı gibi konuşuyor.
yok ya bıraktık yani. Emekli olunca bıraktık.
yok ya.
He aynı.
emekli oldu.
Bak ha dinlat gitti.
Eyvallah.
Emekli olunca daha bir şeyle uğraşmıyoruz. Yani. İşte burada geliyor.
Egri Ahmet dayının kaç çocuğu vardı bu arada?
5.
5 tane. Sen ortadasın herhalde.
Ben yukarıdan üçüncü, aşağıdan ikinci.
<laughs> Evet.
İşte birimizini kaybettik.
Mevlüt abi Allah rahmet eylesin.
Yukarıdan üçüncü lan sen.
Evet.
Zaten öyle dedik değil mi biz de?
Köyde hayat nasıl?
Ya hayat bu sene yok, tadı yok hiç.
Evet. Bazen tadı olmuyor ama o da hayatın bir gerçeği.
Yani
Yani burada herkesin bir sürü hatırası var.
bu sene evet.
Biraz eksiliyor, biraz artıyor. <laughs> Hayat bu. Alaaddin abi, sen neler yapıyorsun?
Ben bir şey yapıyorum.
Ben bir sene virüs vardı, burada kaldım. Daha kalmıyor.
<laughs> Virüs geçti mi?
İki kamyon odun, bir de bodumu yaktım, babanın emeğini.
Kışları kaldın.
Ancak ısınamadım bile.
<laughs> Bu sene kışın durmayacaksın herhalde.
Yok.
Evet. Peki.
Fasulyeyi topladım, doğru Bursa.
Çay da demli bu arada. Bu arada İgra Ahmet dayıyı da hatırlayalım yani. Bu çardakta Allah rahmet eylesin, bir zamanlar geldim.
Allah rahmet eylesin.
Çardağın ortasına çift kişilik yatağı sermiş. Üstüne de bir zıbın atmış. Diyor ki ya bu sineklerden ne çektim diyor ama bu sene diyor kurtardım diyor. Zıbını astım diyor, geliyorlar diyor. Görüyorlar beni diyor, içeri giremiyorlar. Ağızları sulanıp gidiyorlar <laughs> diyordu. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Bunda da çok mazilerimiz var yani. Çok görüntülerimiz var.
İyi bir şey vefat etti.
Aşure TV'de onları da izleyebilirsiniz. Köprü diyorlar. Bu Conet Mahallesi'nin yeni ismi Taş Köprü.
Evet.
Burada da bir taş köprü var
Evet.
Ben içmiyorum.
gerçekten. Alttan bakınca gözüküyor.
Evet.
8 metrelik yaklaşık 4 tane taş var orada.
Evet.
Kafa kafaya verilmiş. Bunun hikayesi nedir?
Ya bu taş, önceleri burası ağaç köprüymüş. İşte dedem Tokat mahallesinde hemen sudan karşıya değirmenlerin orada bir taş görüyor. Hatta bir parçası orada sel geçtiği zaman çıkmıştı ortaya. Parçasını ben dahi gördüm. O taşa kafayı takıyor. İşbirliği yapıyor kolu komşuyla beraber. O taşı çivilerle, çivi vurarak düzüyorlar, vuruyor, vuruyorlar. Çivi aralarına da su döküyorlar. Bırakıyorlar. Sabahtan çıkıyorlar ki taş ortadan yarılmış. Tekrar onun yarılarını bir de diğer tarafa bölüyor. Yani bir taşı dörde bölüyor. Köylüyle beraber çekip indiriyorlar buraya.
Evet.
Derenin içerisini komple yuvarlak ağaçlarla dolduruyorlar. Şu şekilde taşları ağaçların üstünden çatıyorlar. Çattıktan sonra ayaklarını işte belirli tutturarak yavaş yavaş ağaçları sökmeye başlıyor. Sökmeye başlarken taşlar kopuyor. Dört tane taş gerisi mahalleye doğru yatıyor. Yıkılıyor.
Evet.
Dedem de taşların üzerindeymiş. Ama Allah'a şükür dedeme hiçbir şey olmamış Ahmet dede. O arada onunla uğraşıp kafaya elini koymuş şöyle dedem düşünürken birisi geliyor yanına. Yukarıdan aşağıya. Kim olduğunu tanımıyor. Diyor ki ne oldu hayrola, işte böyle böyle. Diyor ki taşların ayak kısımlarını diye duvar yap diye kapat diyor iki taraflı. O zaman diye yıkılmaz diye. İşte gene köylü birliğiyle altını düzenliyorlar, dolgu yapıyorlar, taşları yerlerine kaldırıyorlar. Ayak kısımlarını duvara kapatıyorlar. Tekrar işte bu köprü o gün bugün şu anda aşağı yukarı 130-150 seneye yakın
Mazisi var.
mazisi var.
Taş köprünün.
Devam ediyor. Aynen devam ediyor.
Ya Tukak Mahallesi'nden buraya getirirken bakın o taşların ucunda delikleri var.
Evet.
Muhtemelen çektikleri, hatta bir tane ip bile var orada yani kalıntı.
Tabii tabii tabii. İşte onu çekmeyle indiriyorlar yani.
Muhtemelen kışın öküzlere çektirdiler onları.
Evet. Evet. Yok, öküzlü olmaz. Ne derdiler ona işte 30-40 kişi böyle komple büyük halatlarla çekiyorlar. Altına belki ağaçta koymuş olabilirler yani.
Odun, ağaç, yuvarlak ağaç.
Toprağa yapışmaması için.
Evet.
İşte o gün bugün hatıradır, duruyor.
Artvin ili Yusufeli ilçesi Taşkıran köyündeki Çonet mahallesindeki Taş Köprü'nün mazisi. Aynı insanlar Hoduşur'da da Mokunçur'da da çok işler yapmışlar. O zamanlar Ermenilere taş binalar, konaklar yapmışlar. Bu köyün ustaları, Zapor köyünün ustaları.